Merhaba sevgili Çeyiz Diyarı takipçileri. Bugün sizlere uyku setlerimizi tanıtacağız. Ezolin Uyku Seti. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, hemen yakından göstermek istiyorum. Bakın, kendinden çiçek motifleriyle desenli şık bir tasarım. Mavi, bej, sütlü kahve tonlarının yer aldığı, hakim olduğu gösterişli bir ürünümüz. Ürünümüz dört parçadan oluşuyor. iki adet yastık kılıfı elliye yetmiş ebatlarında. Bir adet çarşafımız var iki yüz yirmiye iki yüz kırk ebatlarında ve yatağımızın üzerinde görmüş olduğunuz yorganımız ise iki yüze iki yüz on beş santim ebatlarında. Bu arada ürünümüz yüzde yüz pamuk kumaştan üretilmiştir. Yumuşacık da bir dokulu, dokusu vardır. Bakın, aslında elyaf dolgulu değil ama gerçekten böyle şişik, yumuşacık, dolgulu, harika bir ürün. Ürünümüz yatağımızın üzerinde görmüş olduğunuz dediğim gibi mavili, bej, e, bejli, e, renklerin hakim olduğu güzel bir tasarım. Evet sevgili Çeyiz Diyarı takipçileri, Ezolin uyku setimizi beğendiysek her zamanki gibi ne yapıyoruz? D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden sipariş adımlarını takip ederek siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.